Şimdi,
Normalde bize okullarda yaptırırlardı ya böyle pamuğun içine koyup fasulyeleri.
evet, biyoloji dersine geri dönüyoruz.
Aynen.
Şimdi bugün burada bahsedeceğimiz bu çok ciddi bir aslında yenilik gibi anlatıyorum ama çok eskiye dayanıyor. Gıdaların içeriğindeki maddeleri, vitamin, mineral, enzim ne olursa sekiz yüz katına kadar çıkartabilecek güce sahip filizler bunlar. Ne yapıyoruz? Suyun içinde bekletiyoruz ve iki üç günde hazırlanıyor. Hepsinin farklı hazırlanma süresi var. Bunlar büyüdüklerinde gıda neyse, yeşil mercimek mi? Onu filizlendirdiğinizde et gibi bir protein oluyor. Ya da maş fasulyesi mi?
Hmm.
Onu filizlendirdiğinizde içeriğindeki demir, kalsiyum, magnezyum inanılmaz yükseliyor.
Bunun
Dolayısıyla biz bunları tükettiğimizde o gıdanın enerjisini alıyoruz. Ve bizi öyle güzel besliyor ki yediğiniz şey, bütününü yiyoruz.
neresini yiyoruz? Bu uç tarafını mı? Hepsini yiyebiliyoruz.
Hepsini yiyebiliyoruz. Salatalara, sandviçlerin içine, çorbalara, et yemeklerine hepsine yakışıyor. Hatta burada bakın, bunu da örnek olarak getirdim. Bu biraz fazlaca büyümüş. Bu kadar fazla büyütmüyorsunuz. Bu yeşil mercimeğin filizlenmişidir. Bunun yarısı kadarını alıyorsunuz, kesiyorsunuz, cacığın içine atıyorsunuz. Tohum olan her şeyi filizlendirebiliyoruz. Ama tabii ki bunları siz salatanızın içine atarsanız, sandviçe koyarsanız inanılmaz lezzetli. Ama lezzetinden öte konsantre, tam bir besin alıyorsunuz ve aldığınız gibi de kullanıyorsunuz.